Merhaba sevgili dostlar, değerli MESAM üyeleri. Genel kurulumuza sadece bir hafta kaldı. Sayılı gün çabuk geçer. Birkaç gün sonra birlikte olacağız. Tabii MESAM Genel Kurulları MESAM üyelerinin bayramıdır. İki yıl boyunca belki pek çoğunuzla gerek telefonla gerek kuruma geldiğinizde görüşüyoruz ama çoğunluk olarak birbirimizi o genel kurullarda görüyoruz. Lütfen katılın. Katılmanızı gerektirecek daha başka önemli konular da var. Biraz e, daha önceki videolarımızda söylemiştim. Her şeyi bu videolarda anlatamıyoruz ama tüm MESAM üyelerini hayati derecede ilgilendiren konuları MESAM Genel Kurulu'na getirmek zorundayız. Bizim dönemimizde de olsa, önceki dönemlerde de olsa özellikle telif paralarınızla ilgili hem geleceğinizi ilgilendiren hem de geçmişinizi ilgilendiren ne kadar konu varsa genel kurulun gündemine gelecek. Sevgili arkadaşlar, genel kurullara sadece üst kurulların seçimi gözüyle bakmayın. Esasen kimin seçileceğinden daha ziyade kurumun nasıl yönetileceği, nasıl daha fazla telif pastasını büyüteceği konuları bence sizi daha çok ilgilendirmeli. Ama dediğim gibi bu videolarda anlatamayacağımız konuları bu genel kurulda anlatacağız. Şu ana kadar rekor düzeyde bir katılımın olacağını görüyoruz. İsim bildirenler bize bunu söylüyor. Geçen genel kurulda dört yüz civarında üyemiz şehir dışından katılım gösterirken gerek meslek birliğimize yönelik yapılan haksızlıklar üyelerimizi adeta tek ses ve tek yürek haline getirmiş gözüküyor ve şimdiden şehir dışından ve yurt dışından katılım oranı beş yüzü geçmiş görünüyor. Gelelim İstanbul'a. İstanbul'dakiler tabii biz neden isim veriyoruz, neden katılım durumumuzu söylüyoruz gibi bir soruyla karşılaşabilir, böyle bir şey düşünebilirler. Şundan dolayı değerli arkadaşlar, biz tek kuruşumuzun boşa gitmesini istemeyiz. Düşünün, bin beş yüz kişilik bir organizasyon yapıyorsunuz örneğin yemek için veya başka konular için ama bin kişi geldiğinde o beş yüzü tabiri caizse affedersiniz adeta çöp oluyor. Halbuki biz dört yıldır buradayız. Bakın bir örnek vereyim size. Tek bir arkadaşımız ben dahil business uçmamışızdır. Sebebi şu: tasarruf elde etmek için. Yemek olayını tümden kaldırdık. Neden? Tasarrufta bulunmak için. Ee, biriktirdiğimiz her kuruşu da yine sizler için harcıyoruz ve en yakın tanığı da sizlersiniz. Ee, ama sizlerin de bu konuda bize yardımcı olması gerekiyor. İstanbul'da yaşayan tüm üyelerimiz lütfen katılım durumlarını bildirsinler Cuma gününe kadar, olur mu? Eğer eksik yapmışsak en azından bu katılımı göz önünde bulundurup daha fazla yemek organizasyonu, daha fazla kişi için yemek organizasyonu yapabilelim. Birinci konu bu. İkinci konu engelliler.
Ee, başımızın tacı kadınlarımız ve kıymetli büyüklerimiz, sizler için özellikle geçiş üstünlüğü sağlayacak öncelikli geçiş, öncelikli üye kartı çıkardık. O genel kurulda öncelik sizin, yani kadınlarımız, engellilerimiz ve kıymetli büyüklerimiz. Dolayısıyla sizin geçeceğiniz bir kapıdan başka bir üye geçemez. Çünkü öncelikli geçiş hakkı sizin olduğu için o barkodunuzla hemen oradan geçebileceksiniz. Barkodunuzu öncelikli üyeyim şeklinde görevliye gösterdiğinizde zaten size orada yardımcı olacak. Otopark konusuna gelince, affedersiniz oraya geçmeden önce, engelliler ve e, kıymetli büyüklerimiz için bir düzenleme daha yaptık. Orada ayakta durmamanız için çok sayıda tekerlekli sandalye bulundurduk. Hepimiz, ben de dahil olmak üzere size yardımcı olacağız. Tekerlekli sandalyenizle gideceğiniz yere kadar size eşlik edeceğiz. O konuda da hiçbir kuşkunuz olmasın. Ayakta beklemenize zaten siz isteseniz bile bizim tahammülümüz yok. Öyle tahmin ediyorum ki diğer MESAM üyeleri de buna riayet edeceklerdir. Çünkü duyarlı insanlardır. Yığılma olmaması için bakın özellikle dokuz on, dokuz, sabah dokuz ile on arası bir yığılma yerine eğer gelebiliyorsanız mümkünse sabah sıfır yedi otuzdan itibaren gelin. Gelir gelmez de kaydınızı yaptırdığınızda orada yığılma olmayacaktır. Her ne kadar banko sayısını iki katına çıkarsak da kırk kişiyle size hizmet etsek de fakat birden yığılma olduğunda yine kuyruk olacaktır. Ama ne olur sizler de bize bu konuda yardımcı olun. Genel kurulumuzu tam saatinde başlatmak niyetindeyiz. Bunun için çabalıyoruz. Çünkü o gün saat on sekizde genel kurulumuzun bitmiş olması gerekiyor ki ödül törenine geçebilelim. Taksim civarında aracınızı bulabildiğiniz otoparklara bırakın. Çünkü A K M'de o kadar yer yok maalesef. Ama otopark aracınızı bıraktığınız anda otopark fişini alın. Çıkışta da ama tam gün kalacağınızı söyleyin. Tam günün ücretini biz size takdim edeceğiz. Gelelim işin promosyon meselesine. Mesela daha önce söylemiştim, sizler için güzel bir seyahat valizi hazırladı. Kabin boy bir bavul hazırladı. Onu ancak genel kurulun sonrasında alabileceksiniz. Çünkü bavulla A K M'ye giremiyorsunuz. Ödül törenine kalmak isterseniz ödül töreninden sonra arkadaşlarımız, çünkü gece saat bire kadar orada, ödül töreninden çıktıktan sonra valizinizi alabileceksiniz. İmza karşılığından bir kişi bir tane alabiliyor. Eşine dostuna götüremiyor. Onları biz göndereceğiz. E, sayılı geldi çünkü. Şimdi değerli arkadaşlar, birkaç konumuz e, daha e, var. E, genel kurul yaklaştıkça kullanılan dil, üslup, bazı e, Özellikle aday olmak isteyen arkadaşlar da maalesef değişmiyor. O kadar çağrıda bulunduk. Ne olur daha düzgün, daha nazik bir üslupla, e, üslupla projelerinizi anlatın e, diye yapmıyorlar. E, şöyle hatta onlara kaç videoda çağrıda bulundum. Aday olmak isteyen arkadaşlarımız lütfen bir kahvemizi içsinler. Yapılan çalışmalar ve organizasyonla ilgili, genel kurul güvenliği ile ilgili her konuda onlara bilgi verelim. Eğer onlar da arzu ederlerse biz çok istekliyiz, el ele gidelim diye. E, bu da olmayacak gibi. Herhalde nabız yoklayıp ona göre e, aday olacaklar. Ama fotoğraf belli, <laughs> mutlaka onlar da e, görüyorlardır. MESAM üyelerinden bir teveccüh, yoğun bir teveccüh gördüğümüzde belli. Fakat tabii e, bütün bunlar şu anda görünenler ama genel kurulun sonucu ne olursa olsun biz MESAM üyelerinin iradelerine saygı göstermek zorundayız hepimiz. Fakat kullanılan dil ve üsluptan bahsettim. Genel kurul e, zamanı ortaya çıkan bu arkadaşlar nahoş sözler sarf ediyorlar. E, biz onlara cevap vermeyeceğiz. Çünkü bakıyorum mesela dört yıldır biz buradayız. Bu dört yılda tarihi bir takım e, konular gündeme geldi. Başarılı da oldu MESAM. Örneğin yirmi bir bin otelin zorunlu olarak lisans kapsamına alınması. Örneğin dijitalde devrim niteliğinde çalışmalar yapılması başta olmak üzere yüzlerce konu e, gündeme geldi. Türkiye'nin gündemine geldi. Düğün salonları, kuaförler, güzellik merkezleri vesaire. Ama bu dört yılda e, lehte veya aleyhte tek bir sözü olmayan arkadaşlarımızın e, genel kurula sayılı günler kala ortaya çık- çıkıp e, başarıyı gölgeleyen, işte tabiri caizse çamurat <laughs> izi kalsın mantığıyla söylediği şeyleri de doğru bulmuyoruz. Hepimiz bu ailenin mensuplarıyız. Mesela biri çıkıp yani burada yönetim kurulu üyesi olarak görev yaptığı yirmi yılda kaostan, kavgadan, e, sorunlardan başka bir faydası olmamış, üstelik adı bir takım kötü hadiselerle anılmış birisinin kalkıp efendim aslında ortada bir başarı yok. İşte efendim iki bin on dokuz yılında e, şu kadar parayla şu kadar çeyrek altın alınabilirken şimdi dağıtılan üç yüz elli milyonla şu kadar altın <laughs> alınabiliyor gibi çok e, ciddiye bile alınmayacak esasen. Yani matematik profesörlerinin de çok ciddiye almayacağı hesaplar yapabiliyor. Yani biz burada telifi elli milyara da çıkarsak ülkedeki enflasyon değerleri, döviz kuru veya altın fiyatlarına müdahale edemeyeceğimiz için Bizim onunla bir işimiz yok. Ve nitekim birisi çok güzel bir cevap vermiş. Demiş ki ben cebime giren paraya bakıyorum. <laughs> Üye mutlu çünkü cebine giren paradan. Dolayısıyla onlara cevap bile vermeye gerek duymuyoruz. Ancak gelsinler bu eleştirilerini e, usulüne uygun medeni insanlar gibi genel kurulda söylesinler. E, bakalım kim matematik biliyor, kim matematik bilmiyor, onun da cevabını vermek bize düşer. Kıymetli arkadaşlar, genel kurul yaklaşırken bakın bir hafta var ama biz yapacağımız iş ve işlemlere odaklanmış durumdayız. Örneğin yakın zamanda size belki müjdesini verebiliriz. Tüm sektör olarak Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile çok önemli bir e, süreç başlatmış bulunmaktayız. Odalar Borsalar Birliği'ne yaklaşık iki milyon üyenin tamamıyla e, toplu lisans sözleşmesi bu milyarlarca liranın sektöre bir anda girmesi anlamına gelir ve bu da eser sahipleri açısından bambaşka bir e, şey anlamına gelir. Yani yaşamlarını daha rahat sürdürmeleri anlamına gelir. Tümüyle o görüşmelere kilitlenmiş durumdayız. E, ama bir de kalan enerjimizi de tümüyle sizi rahat ettirmek için genel kurul organizasyonuna, ödül töreni organizasyonuna ayırmış durumdayız. Ödül töreni çok şikayet edildi. MESAM'ın parasını buralara harcıyorlar. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Ee, iki yıl önce yaptığımız ödül törenindeki harcamalarımızın listesini çıkarmıştık. Geçen yıl yaptığımızın listesini çıkardık. Ve bu yıl MESAM kasasından bir kuruş dahi çıkmıyor ödül töreni için. Bakın tekrar söylüyorum. MESAM kasasından bir kuruş dahi çıkmıyor. Ödül töreni ve genel kurulla ilgili tüm harcamalarımızı kalem kalem genel kuruldan sonra eğer tekrar yetki bize verilirse burada oturup sizlerle paylaşacağım. Şunu da bilmenizi istiyorum. MESAM tarihinin en düşük maliyetli genel kurulunu yapıyoruz. Sponsorumuz var aynı zamanda Halkbank. Çok teşekkür ediyoruz. Halkbank Genel Müdürü Sayın Osman Arslan'a böyle bir sponsorluk desteği sundukları için. Umarım o zamana kadar daha başka sponsorlar da e, buluruz. Daha da iyi olur sizler için. Genel kurul sabahı mümkünse dediğim gibi e, sıfır yedi otuzdan itibaren kayıt işlemlerimize başlayalım. Bir yığılma olmasın. Bunu sizlerden özellikle rica ediyorum. Ön sıraları engelli e, büyüklerimiz ve kadınlarımıza ayırdık. Kimsenin oraya oturmasını istemiyoruz. Mümkünse onlara sizler de saygı gösterin. Hep beraber güzel bir genel kurul geçirelim. Ve son olarak hepimiz bulunduğumuz yerlerde olmayı Cumhuriyete borçluyuz. O nedenle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla anarak hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı da şimdiden kutluyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı iletiyorum.